Olur. Biraz halka mı yaklaşalım?
Evet abi, geç.
Tamam, açıktır. Tamam.
Başta Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere ülkemize büyük hizmetleri olan pek çok kişiyi yetiştiren İmam Hatip Liselerinin İmam Hatip Lisesi mezunu ile mensuplarının yanında bulunmak ve İmam Hatip Liselerine ve İmam Hatip Lisesi mezunlarına karşı son derece ağır ve çirkin ithamlarda bulunan Erol Mütercimler hakkında suç duyurusunda bulunmak için toplandık. Hepinizin bildiği gibi İmam Hatip Liseleri ülkemizde genel eğitim sisteminin bir parçasıdır. Türkiye'de gün geçtikçe halkımızın yoğun ilgisini ve beğenisini kazanan İmam Hatip Liselerinde fen ve edebiyat derslerinin yanı sıra İslami ilimlerle ilgili dersler modern eğitim ortamlarında eş zamanlı olarak okutulmaktadır. Bu yönüyle İmam Hatip Liseleri pek çok dünya ülkesinin ilgisini çekmekte ve özgün bir model olarak gündeme gelmektedir. İmam Hatipliler üniversiteye giriş sınavlarında, bilgi yarışmalarına, münazaralardan çeşitli sosyal aktivitelere kadar pek çok alanda başarılarını ispatlamışlardır. İmam Hatip Lisesi'nden mezun olanların önemli bir kısmı mesleğe yönelmiştir. Mezun olduktan sonra ilahiyat dışında yüksek tahsil yapanlar, intisap ettikleri her alanda diğer arkadaşları ve meslektaşları ile uyum içinde işlerini başarıyla yürütmüşlerdir ve yürütmektedirler. Ülkemizin birlik, beraberlik, asayiş, kalkınma, ahlaki davranış ihtiyaçlarına önemli katkıları vardır. Hal böyleyken bütün bunlar birer gerçek ve istatistiklere sabit bulunduğu halde İmam Hatip liseleri ve liseleri hakkında oluşturulmaya çalışan yanlış, çirkin ve algı her daim mücadele edeceğimizi bilinmesini isteriz. Bizler AK Parti Adıyaman Gençlik Kolları olarak İmam Hatip Lisesi mezunları, mensupları ve İmam Hatip Liselerine güzide okulları ve mezunları kötülemesine ve iftira etmesine asla izin vermeyeceğiz. Yine bilinmesini isteriz ki İmam Hatip Liselerini seven